Ben şimdi Sayın Süleyman Soylu'ya soruyorum. Devlet sorumluluğunu yerine getirsin. Bizim soru işaretlerimiz var, bu sorulara cevap versinler. Bunu hiç kimse yemiyor. Yok ya, sersem falan değil, çok akıllı da bir kurşun.
Söylendi ama sizin sizin siz, doktor müsveddesi e, tırnak içinde ben bunu belirtmek istiyorum size.
Anlatacağım niye akıllı olduğunu.
Sizin tam olarak bu konuda, evet değerli Balıkesirler, Posta T V ekranlarından herkese merhabalar. E, şu anda Balıkesir'in meydanındayız. E, Şadırvan'ın önündeyiz. Yanımızda İYİ Parti Genel Başkanı Başdanışmanı Turhan Çömez var.
Evet, merhabalar.
Efendim, memleketimize hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz. Bundan daha iyi olamayız. Balıkesir'imizdeyiz. Kuvayi Milliye ruhunun filizlendiği coğrafyadayız. Topraklarımızdayız, vatanımızdayız. Teşkilattan kalabalık arkadaşlarımız var. İl başkanımız, ilçe başkanlarımız, milletvekili aday adaylarımız. Çok iyiyiz ve çok güçlüyüz.
Efendim, aday adaylığı süreci var biliyorsunuz, milletvekilliği.
Evet.
E, bu süreçte e, kriterleri neye göre değerlendiriyorsunuz milletvekilliği adaylarını?
Şimdi onu ben değerlendirmiyorum. Genel Başkanımız son derece deneyimli, partinin lideri. Dolayısıyla Genel Başkanımız teşkilatlarımızla görüşür, değerlendirmesini yapar. Pazartesi günü otuz beş arkadaşımızdan dokuz tanesini kamuoyunun önüne çıkartır. Biz de o kararın arkasında olur. Balıkesir hep beraber götürürüz inşallah.
Peki efendim, son günlerde e, isminizden Türkiye'de çok sıkça söz ediliyor. E, size karşı Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bir söylemi oldu. Bu konuda ne söyleyeceksiniz?
Evet.
Doktor müsveddesi e, tırnak içinde ben bunu belirtmek istiyorum size. Sizin tam olarak bu konuda gerek il başkanlığındaki açıklamanızda gerek ilçe başkanlığındaki açıklamalarınızda e, bir şekilde cevap verdiniz. Bundan sonra bu polemik devam edecek mi yoksa bu şekilde kalacak mı?
Benimle ilgili söylenen sözleri ciddiye almam ama Genel Başkanımıza e, yönelik tehditvari sözlere şiddetle karşı çıkarım. Kendimle ilgili ben hem bu ülkenin en saygın üniversitelerinden birinden mezun oldum. Hem İngiltere'den diplomam var. Dünyanın her yerinde hekimlik yapan ve yapabilen birisiyim. Erdoğan'ın da eski doktoruyum. Dolayısıyla e, bana hiç kimsenin böyle bir söz etmeye hakkı yok. Bunun takdirini ben milletimize bırakıyorum. Ama, ama Sayın Genel Başkanımıza yönelik tehditvari sözleri asla ve asla kabul etmiyoruz. Bakın burada bu kadar güçlü kudretli teşkilatımız var, kalabalık bir grubumuz var, milletvekili aday adaylarımız, teşkilat mensuplarımız var. Hepimiz son derece kızgın, son derece öfkeli ve son derece kararlıyız. Bence, bence iktidar sahipleri bundan sonra bir lafı telaffuz ederken iki kere düşünsünler.
Peki efendim, İstanbul İl Başkanlığı'nda düzenlenen bir saldırı oldu. Saldırı demeyelim de e, sersem bir kurşunun isabet ettiği Emniyet Müdürlüğü, Emniyet Güçleri tarafından söylendi ama sizin sizin siz, siz, sizin e, paylaşımlarınıza baktığımızda, gerek Twitter paylaşımlarınıza baktığımızda direkt e, Cumhurbaşkanı'nı hedef alarak bu saldırının size onlar tarafından yapıldığını iddia eden paylaşımlar oldu.
Yok ya, sersem falan değil, çok akıllı da bir kurşun. Anlatacağım niye akıllı olduğunu.
Bu konuda e, yani aba altından sopa gösteriliyormuş gibi bir e, şey olduğunu düşünüyor musunuz yani?
Şimdi ben hiçbir iddiada bulunmadım. Bak bir kere şunun altını çizelim. Ben hiçbir iddiada bulunmadım ama bu ülkeyi yöneten bir iktidar var ve Cumhurbaşkanı var.
Evet.
Dolayısıyla bu ülkede her şeyin bizatihi hesabının sorulacağı adres orasıdır. Biz muhalefetteyiz ve siyaset yapıyoruz ama Erdoğan bu ülkede icranın başı.
Siyasete girerken kendisi ne demişti? Kimsesizlerin kimi, sessiz yığınların sessiz, sesi olacağız. Başka ne demişti? Dicle'nin kıyısında bir kuzuyu kurt kapsa ondan ben sorumluyum. E şimdi o zaman sorumluluğunu biz hatırlatıyoruz kendisine. Bir gün önce kalkmış genel başkanımıza parmak sallamış. Ve genel başkanımıza demiş ki ben Allah'tan başka hiç kimseden korkmam. Beni korkutamazsınız. Karşına beni çıkart, başka şeyleri çıkartma. Ben cezaevinden de korkmam, tehditlerden de korkmam. Bunu açıkça söyledi genel başkanımız. Ve ardından, ardından maalesef bu menfur olay gerçekleşti. Şimdi diyorlar ki il başkanlığımızla iddia edilen inşaatın arasında yüz elli ila iki yüz metrelik bir mesafe var. Arada da bir yol var. İnşaat burada. İl başkanlığımız altı yedi metre aşağıda. Şimdi bize aklımızla da alay ederek diyorlar ki efendim bir hırsız gitmiş o inşaata. İnşaattaki güvenlik görevlisi hırsızı korkutmak için havaya ateş etmiş. Ne gariptir ki havaya ateş edilen kurşun sonra yukarıda yön değiştirmiş, aşağı inmiş. Sonra yol güzergahına gelince tekrar yön değiştirip partimizin camından içeriye girmiş. Bunu hiç kimse yemiyor. Ben şimdi Sayın Süleyman Soylu'ya soruyorum. Bu soruların hepsinin cevabını vermek zorunda. Bir, bir müsaade et o soruları da sorayım.
Tabii efendim.
Bir, bunun balistik raporları yapıldı mı? Söz konusu silahla, söz konusu kurşun ve kurşunların balistik raporları yapıldı mı? Bir kovan boşal, bir, bir e, şarjör boşaltıldı deniyor. Nerede diğer kurşunlar? İkinci sorun bu. Üçüncüsü, ilgili şahıs alındı, götürüldü, ertesi gün bırakıldı. Swap yapıldı mı? Üzerinden örnekler alındı mı? Analizleri yapıldı mı? Bunların hiçbirisini bilmiyoruz. Hiçbirisini bilmiyoruz. Kamera kayıtlarını istiyorum Süleyman Soylu. O saatte, akşam saatinde oradan geçen bütün araçların kamera kayıtlarını istiyorum ben senden. Bunu vermek zorundasın. Bunlar olmadan, elimizde kanıt olmadan afaki ve spekülatif laflarla bizi hiç kimse ikna edemez. Ha kurşun mu? Varsın atsınlar. Allah'tan başka hiç kimseden korkumuz yok.
Kur, kurgu olduğunu mu düşünüyorsunuz efendim? O...
Bakın ben ne söylüyorum? Devlet sorumluluğunu yerine getirsin. Bizim soru işaretlerimiz var, bu sorulara cevap versinler. Ve bu ülkenin güvenliğinden onlar sorumlu, ben değil. Biz siyaset yapıyoruz bak sokaklarda. Bu ülkenin güvenliğinden onlar, onlar sorumlu. Ne dedim size? Dicle'nin kıyısında bir kuzuyu kurt kapsa ondan ben sorumluyum diyen Erdoğan bunun hesabını vermek zorunda. Bizi tatmin edecek şekilde bir açıklama yapmak zorunda. Ben kimseyi suçlamıyorum. Sadece partim adına cevap arıyorum.
Teşekkür ederiz. Ee, siz de bir Balıkesirlisiniz, hemşerimizsiniz. Buradan Balıkesirli vatandaşlara neler söylemek istersiniz? Son kez onları alalım.
Peki ona geçmeden şöyle bir mesaj daha vereyim.
Tabii ki.
Erdoğan on yedi bakanını aday gösteriyor büyük şehirlerden. Çünkü biliyor ki artık kaybediyor. Koltuk altından gidiyor ve bakanlarına da bir güvenlik zırhı verebilmek için, bir dokunulmazlık zırhı verebilmek için onlara bir makam vermeye çalışıyor. Çok üzüldüm. Balıkesir'den bir tane bakanı yok Erdoğan'ın. Niye yok biliyor musunuz? Balıkesir'den çıkamayacağını bildiği için. Sizin vasıtanızla Süleyman Soylu'ya çağrı yapıyorum.
Ona buna afra tafra yapmak yerine gel buradan aday ol. Bak siyaset nasıl yapılırmış, sana Balıkesir sokaklarında gösterelim. Erdoğan'a da çağrım var. En güvendiğim bakanları getir. Hatta dokuzunu birden getir. Hepsini tarih sahnesinden silelim. Öte yandan Balıkesir'le ilgili, Balıkesir Kuvayi Milliye ruhunun filizlendiği bir coğrafyadır. Çok özel bir yerdir Balıkesir. Ve ben Balıkesir'in çocuğu olmaktan hep onur duydum, gurur duydum. Hala o gururu yüreğimde taşıyorum. Arkadaşlarımızla beraber bir yolculuğa çıktık. Balıkesir'in ruhunu, Balıkesir'in karakterini, Balıkesir'in Kuvayi Milliye anlayışını Ankara'ya taşımak için yola çıktık. Bakın göreceksiniz, bu ruh Ankara'da en güçlü şekilde temsil edilecek ve en çok sayıda milletvekiliyle biz İYİ Parti olarak iktidar yolculuğunda Balıkesir'imizi temsil edeceğiz. Balıkesir'imize yürekten teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık.
Sağ olun.
Sağ olun.
Sağ olun.